Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Satcer. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Ee, bu seride bütün karakterler bir level olacak ve bütün karakterleri e, bin kupaya kasmaya çalışacağız. O zaman sizlerle serimizin ilk bölümünde hemen başlayalım. Ben yani para yatırmayı bilmediğim için, daha doğrusu yani para yatıramadığım için yani bu seride para yatırmam birazcık zor. O zaman başlayalım. Evet, bir level hesapta ilk ma- maçımıza girdik. Bunlar tabii ki bot. Yani gerçek insan değil. Tamam, iyi ki gitti. Oğlum, spreyler falan da açılmamış ya. Şöyle hemen toplayalım. Beton deleni biliyorsunuz herhalde. O e, beton delen abi e, yani bir level hesapta bayağı kupa kasmış. E, hatta e, bütün karakterlerini bin kupa yapmıştı. Ben de öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. O şu an galiba iki levele geçti. Şimdi hem hemen bir şöyle avlayalım. Başka kim var? Nita var. Gel buraya. Hop bir. Ha, vur vur vur. Sen beni öldüremeyeceksin. Bu kadar. İlk maçımızı kazandık. İsterseniz hemen e, ben bir Supercell I D ile giriş yapıp geleyim. Hemen şöyle e, bir level setler. Evet. Devam et basalım. Şimdi buradan e, ben Colt var mı Colt? Colt yokmuş. Neyse, El Primo kalsın. Şöyle mavi de seçtik. Hemen devam et basalım. Okey. Artık Supercell I D'ye giriş yaptık. Ve gördüğünüz gibi gelen kutusundan Barley ve büyücü, büyücü Barley kostümü gelecek. Görüyorsunuz Barley ve büyücü Barley'imiz hayırlı uğurlu olsun. Şimdi seçtik. Şimdi sırayla bir ödüllerimizi toplayalım. Okey. Zaten güç puanı kullanmayacağız. Yükseltmeyeceğim de. Okey. O zaman hadi gelin Shelly'yi yüz kupaya kasmayı de deneyelim. Savaş topu şu an açık olmadığı için savaş topunu zaten girmeyeceğim. Şimdi hesaplaşmaya girelim. Başladık. Şimdi <clears throat> Poco var aşağıda. Hemen şunu alalım.
Tamam. İlk adam gitti. Orada El Primo var. bir, iki, bom. Şey kasmak aslında e, bir levelde bu kadar kolay mı bilmiyorum ama şey kasmak bence <clears throat> düşük kupalarda bir level olsanız bile kasmak bayağı kolay. Hele e, sıfır kupadan yüz kupaya bayağı kolay. Çünkü <clears throat> Shelly gerçekten yakından bayağı fazla vuran bir karakter olduğu için. Aksesuarım yok var ya. Sanıyorum ki aksesuarım var. O yüzden de böyle adamın üstüne gidiyorum. Neyse. Ee, yine kazandık. Hemen şuradan kredimizi alalım ve Nita'mızı açalım. Yeni oyun modu bu arada savaş topu geldi. Savaş topuyla ben devam etmek istiyorum. <clears throat> El Primo iyi. Şimdi star hediyesi. Hayır. Ya ben Edgar'ı... Ana. Edgar'ı bildiğim maxlıyor arkadaş. Ama ben Edgar'ı kasmak istiyordum. Kötü oldu bu. Of. Ne yapacağız ya? Neyse, onun bir çaresine bakarım. O zaman devam edelim. Savaş topu girdim. Savaş topu ile ilk maçımız. Hmm, ne yapıyorsunuz lan? Bizimkiler niye hareket etmiyor? Neyse, bu yani rütbelerde çok sıkıntı olmaz zaten. <coughs> Bayağı su. <coughs> Tamam. Topu ver. <laughs> Bu arada bir level kasmak yani o kadar da kolay değil. Açabilsem eğer ki TikTok'ta canlı, canlı yayın açarım belki. Ama eğer ama açabilsem. <coughs> Top ver. Şükür ya. Haydi bakalım. En ortaya geliyorlar. Aga. Gol gitti ya. Neyse. Problem yok. Bunlar top vermek lazım değil.
Şöyle kenara doğru vurduk ve attık. O zaman ben bir Shelly'yi yüz kupaya kasayım ve geleyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Shelly'yi yüz kupaya kadar çıkarttım. Botlar olduğu için çok kolay çıkardım. Yani e, diğer karakterlerde de umarım böyle olur. Şimdi e, kulüpleri açtıktan sonra e, Beton Delen abinin şu bir level kulübüne girmek istiyorum. Şimdi bakacağız zaten. beş yüz altın, üç yüz yirmi kredi. El Primo'yu da açtık. Süper Ender, bakalım ne açılıyor. Jesse, tamam. Ee, günlük görevler ve elmas kapmaca. Elmas kapmaca oynamayacağım zaten. Yani oynamayacağım. Neyse, bu bölümdeki bu kadar olsun. Bu bölümü sadece bir gözden geçirmekti. Diğer bölümlerde de farklı farklı e, diğer karakterleri yüz kupaya kasacağız. O zaman görüşmek üzere.